Python'da koşullu ifadeler ve döngüler iç içe de kullanılabilir. Ancak böyle kullanımlarda tek tek kullandığımız ifadelere göre farklılıklar olduğunu göz ardı etmememiz lazım. Şimdi şuradaki örnekler üstünden gidelim. Öncelikle buradaki kodu çalıştırmak istiyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi x'e ilk olarak yüz değerini atadık. Daha sonra şu aşağıdaki koşul bloğunu yazdık. Şimdi burada iki durum var. Birincisinde x'in büyük ol-, büyük sıfır olma durumu, yani sıfırdan büyük olma durumu. İkincisi ise sıfırdan küçük olma durumu. Şimdi böyle bir ifadeyi ayrı ayrı if else blokları yazarak da elde edebilirdik. Ancak bir kolaylık olması açısından iç içe yazmış olduk. Şimdi buradaki ilk x değişkenimiz sıfırdan büyük. Bu şartı sağladı. Ve ilk printimiz, yani ekrana bastıran ilk değerimiz x pozitif bir sayıdır oldu. Ancak burada ikinci bir koşul bloğu daha var. İç içe kullandığımız. O da şu: x'in tek ya da çift olması. Burada çift olduğu için bu değer, ikinci çıktımız x aynı zamanda çift bir sayıdır oldu. <clears throat> Eğer biz bunu negatif bir değer yapsaydık, bu sefer aşağıdaki blok devreye girecekti ve ilk başta diyecek ki x negatif bir sayıdır. Bu tamam. Daha sonra tek ya da çift olması durumuna bakıyoruz. Şimdi bu negatif bir çift sayı olduğu için x aynı zamanda bir çift sayıdır değerini verdi. Şuradaki x'e atadığımız değere göre başka çıktılar da alabiliriz. Tamamen bloğu nasıl, yani koşul bloğunu nasıl kullanacağımıza bağlı. Şimdi koşullu ifadelerde olduğu gibi döngülerde de benzer bir yapı var ve çok sık kullanılıyor yerine göre. Şimdi şu örnekteki kodu kopyala yapıştırdım. Bunun üstünden gidelim. Şimdi şurada bize yabancı bir ifade yok. Bir for döngüsü açmışız. Ve daha sonra şu kelime dediğimiz A B C karakter dizisindeki harfleri ekrana bastırmayı sağlamışız. Ancak burada başka bir ifade daha var şu ana kadar kullanmadığımız, iç içe bir for döngüsü. Şimdi böyle olursa ne oluyor? Önce şu üstteki koşulu sağla-, sağlıyor Python. Diyor ki önce bunun ilk değerini al. Yani kelimedeki ilk harf indeksini ekrana yansıt. O da A oluyor. Daha sonra aşağıdaki for bloğunu tamamen çalıştır. Bu da üç tane yüz yirmi üç sayısını bastıracaktır. Ve daha sonra tekrar başa dönecektir. İkinci olarak B ifadesini yazdırıyor. İkinci indekste bu olduğu için. Daha sonra tekrar aynı sayıları yazıyor. Daha sonra tekrar başa dönüyor. C ifadesini yazıyor ve tekrar şuradaki sayıları şunun uzunluğu ölçüsünde ekrana bastırıyor. İç içe koşullu ifadeler ve döngülerin kullanımı kısaca bu şekilde.